Ya Rabbel Alemin, neyin iyi, neyin güzel ve doğru olduğunu en iyi bilen sensin. Bizi kendi halimize ve bir başımıza bırakırsan yanılır, doğruyu bulamaz, haktan sapar ve kayboluruz. Rahmetinle kılavuzluğunu esirgeme, bizi bir an olsun kendimize bırakma. Yanılırsak doğrult, saparsak hidayet et, kaybolursak yol göster. Huzuruna vardığımızda yanımızda getirmekten mutluluk duyacağımız hayırlar ve güzel davranışlar için bize yol göster ve yardım et. Hesabımızı kolaylaştır. Pişmanlık duyacağımız hatalardan ve günahlardan bizi koru. Hesap gününde sevinçten yüzü parlayanlardan eyle bizi. Ey hayatın ve ölümün sahibi Rabbimiz! Senden hayırlı ömür ve hayırlı ölüm isteriz. Rızana uygun Müslümanca bir hayat yaşamayı, kimseye yük olmadan temiz bir ölümle dünyadan ayrılmayı nasip et. Bir yolcu gibi dünyalıklara kalbimizi bağlamadan geçip gidebilelim. Ölüme ve hesaba hazırlıklı olmamız için yol göster ve yardım et. Bizi, sevdiklerimizi ve sevenlerimizi cehennem azabından ve cehenneme götürecek söz ve davranışlardan koru. Bizi birbirimiz için cehennem azabına kalkan eyle. Yanlışlarımız için birbirimizi uyaracak samimiyet ve cesaret, iyiliğe yönlendirecek bilgelik ve ilim ver Allah'ım. Kur'an nuruyla aklımızı, kalbimizi, hayatımızı aydınlat ki senden başkasına kul olmayalım. Kur'an'ı okumamız, anlamamız ve yaşamamız için bize yardım et. Kur'an ilkelerini hayatımıza hakim kılmak için anlayışımızı, imanımızı, teslimiyetimizi ve tevekkülümüzü arttır. Kibir ve gururun bizi yanlışa yönlendirmesine, harama götürmesine, gerçeklere karşı körleşmesine izin verme Allah'ım. Yanlışta inat etmekten, insanları ve fikirleri küçümsemekten, hatalarımı savunmaktan, günahta ısrardan ve nefse güvenden sana sığınırım. Ey dostların en güzeli, vekillerin en hayırlısı Allah'ım! Sana dayandık, sana güvendik ve ancak sana döneceğiz. Ruhumuza şifa, gönlümüze huzur ver. Kalbimizi iman nuruyla aydınlat. Yüreğimizi güzel duygularla süsle. Gönlümüzü hayra yönelt. Aklımıza hidayet et. Duygularımıza ve düşüncelerimize istikamet ver Allah'ım. Amin.